Padişahların yediği yemekler. Osmanlı Devleti'ne dair en çok merak edilen konuların başında Osmanlı padişahlarının hangi yemekleri daha çok sevdikleri ve yedikleri gelmektedir. Bunun öncesinde Osmanlı Sarayı'ndaki yemek adabına bakmak gerekiyor. Sultanlar yükseğe konan gümüş sininin yanında yerde bağdaş kurarak yemeklerini yiyorlardı. Fatih Sultan Mehmet padişahların tek başına yemek yemesi kuralını getirmişti ve bu kural 1908'e kadar geçerliliğini korudu. Çin porseleni tabaklarda yemek yiyen sultanlara zaman zaman yemekleri altın ve gümüş tabaklarda da sunuluyordu. Padişah için yapılan yemekhanenin ismi Kuşhane'ydi ve burada yaklaşık 100 kişi hizmet vermekteydi. Padişahlar özel bir Bursa buğdayı ile hazırlanmış ve keçi sütü içeren beyaz bir ekmek yiyordu. 1909'da Yıldız Sarayı yağmalanınca Fransız aşçılar Paris'e, Türk aşçılar Mengen'e gönderildi ve saray kapatıldı ve böylelikle Büyük Saray mutfağı da tarihe karışmış oldu. Padişahların en sevdiği yemeklere bakalım. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti'nin en uzun süre tahta kalan padişahıdır. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'ne altın çağını yaşatmıştır. Trabzon'da dünyaya gelmiştir. 15 yaşına kadar burada yaşamıştır. Bunun yanı sıra Kanuni balığa düşkün padişahlar arasında dikkat çekmektedir. Özellikle hamsiyi çok seviyordu. Buğulamanın adını bile duyduğunda ağzı sulanırdı. Hamsi tavası ve çeşitleri sofradan eksik olmazdı. Öyle ki Topkapı Sarayı'nda Kanuni Sultan Süleyman'ın kılıçlarının üzerinde bile hamsi motifinin olduğunu söylemek lazım. Fatih Sultan Mehmet. Şüphesiz ki çağ kapatıp çağ açan ve Fatih unvanına sahip olan 2. Mehmet, Osmanlı'nın en çok sevilen padişahlarından birisidir. Aynı zamanda İstanbul'u fethetmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in deniz ürünlerine olan düşkünlüğü dikkat çekmekteydi. Sarayına ıstakoz bile getirten Fatih Sultan Mehmet, istiridye, karides, kurutulmuş balık, yılan balığı gibi deniz ürünlerini de severdi. Mahimar adı verilen kekikli yılan balığı ise sık sık sofrada yer alıyordu. Hatta favori yemeği de buydu. Kestaneli bulgur pilavı, kavunlu zerde, havyar, kuşbaşı etle yapılan ekşili çorba, tandır kebabı, mendene gibi yemekler de Fatih Sultan Mehmet'in en çok tükettiği yemeklerin arasındaydı.
Bunun yanı sıra et yemeklerine her zaman tarçın serpilirdi. Kelle, paça ve işkembe de severdi. Mantı bağımlısıydı. Fatih Sultan Mehmet'in 28 gün boyunca arka arkaya mantı yediği dönemler vardır. Kabuniye ve mutancana gibi kadim yemekler de sık sık yaptırılırdı. Ayrıca yumurtaya bayılırdı. Tavuklu böreğine, pirinç lapasına, kestaneli bulguruna, pidesine mutlaka yumurta konurdu. Sofrası sebzesiz olmazdı. Kış aylarında pırasa, lahana ve ıspanak vazgeçilmezdi. Sonbahara girerken mutlaka sarı erik çorbası isterdi. Fatih Sultan Mehmet hayatı boyunca domates, biber, taze fasulye ve patates tatmamıştır. Çünkü bunların hepsi Amerika'da ilk defa yetiştirilmiş olan ürünlerdir. O dönem henüz Amerika keşfedilmemişti. Bundan dolayı ilgili sebzeler de Avrupa'ya ve doğal olarak Osmanlı'ya da gelmemişti. Fatih Sultan Mehmet lahana turşusunu tercih ederdi. Hoşaflardan en çok üzüm hoşafına, şerbetlerden ise naneli üzüm şerbetine ilgisi vardı. Bunları yemekle beraber tüketirdi. Kışın yemeğin üstünde pekmez ve boza içerdi. Meyveler mevsimine göre elbette değişirdi. Ancak çağla, nar, armut, incir ve bademi çok seviyordu. Bunların tümü Üsküdar kaymağıyla beraber sunulurdu. Fatih Sultan Mehmet'in sabah kahvaltısında bile soğanlı, sarımsaklı, sirkeli balık yediği rivayet edilmektedir. Kahvaltıda paça çorbası içtiği de bir diğer dikkat çeken detaydır. Sultan II. Abdülhamit. Sultan II. Abdülhamit Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde padişahlık yapmıştır. II. Abdülhamid'in favori yemeği ise soğanlı yumurtaydı. Yapılışı yaklaşık 3,5 saat sürüyordu. Bunun püf noktası ise hem bol soğan hem de bol çeşniydi. Rivayete göre bu yemeği en güzel yapan kişi padişah tarafından ödüllendirilirdi. Sultan II. Abdülhamit normal zamanlarda ise sade yemekleri tercih etmekteydi. Sultan Abdülaziz. Osmanlı döneminde batılılaşma hareketlerinin bir parçası olarak dikkat çeken Abdülaziz'in favori yemeği ise Hünkâr Beğendi olmuştu. İstanbul'u ziyaret eden İmparatoriçe Eugenie aşçısından ricada bulunmuş ve beşamel sos hazırlamasını istemişti. Beşamel sosun üzerine saray mutfağının baş aşçısı közlenmiş patlıcan katmıştı. Sultan Abdülaziz'in en sevdiği et yemeği de üzerine eklendi.
Sultan Abdülaziz bu yemeği öyle çok sevdi ki adı Hünkâr Beğendi olarak kaldı. 2. Mahmut, Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran ve aynı zamanda Batı tarzı moderniteyi savunan 2. Mahmut 31 sene boyunca tahta kalmıştır. Padişahın en çok sevdiği yemek ise Ballı Mahmudiye'dir. Tavuk, üzüm ve kayısı kurusu, badem ve bal ile yapılan bir yemek olarak dikkat çekmektedir. 3. Ahmet. 3. Ahmet'in en sevdiği yemek ekşili bamya olarak bilinir. Hatta sarayda bamyacıbaşı sadece bu yemekle ilgilenirdi. Sultanların en sevdiği tatlılarsa helvayı hakani ve özellikle fıstıklı baklavadır. Baklavanın peynirlisinden kavunlusuna kadar saray mutfağında birçok değişik örneği vardır. Av etleri ve sakatatlar da padişah sofralarının olmazsa olmazıdır. Av dönüşü kurulan ziyafet sofraları ise kesinlikle çok önemlidir.